Buyur Esra'cığım. Burası da bizim ev işte. Hoş geldin.
Hoş buldum hocam. Ya kusura bakmayın, size de zahmet verdim.
Estağfurullah, hiç olur mu öyle şey? Sen şimdi geç şurada keyfine bak. Ben de defterimi alayım geleyim içeriden, olur mu?
Olur, olur.
Bu arada ne içersin? Çay, kahve?
Zahmet olmazsa bir bardak su alırım.
Tamamdır, getiriyorum. Sen geç.
Tamam.
Oh. Hoş geldin kızım. Kimi bekliyorsun sen?
Hoş buldum teyzeciğim. Selma öğretmeni bekliyorum, okuldan arkadaşıyım.
Ha. Öyle mi? Seni daha önce görmedim de ben. Otur kızım otur. Pek de küçükmüşsün maşallah.
Daha yeni atandım, okula yeni başladım da.
Ha. Maşallah kızım maşallah. 100.000 kere maşallah. Allah zihin açıklığı versin.
Teşekkürler teyzeciğim.
Oo anneciğim, tanışmışsın Esra'yla.
Tanıştık kızım tanıştık.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Bu da benim göreve ilk başladığımda özene bezene hazırladığım yıllığım. İnşallah işine yarar.
Yarar hocam, yarar. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Babam arıyor da bir açmam lazım müsaadenizle. Kızım. Teşekkürler. Efendim babacığım.
Ay. Sen ne yaptın anneciğim? Bu yumurtalar ne?
Akşama hazırlık kızım. Maşallah maşallah. 100.000 kere maşallah. Selma. Bekar mı bu arkadaşın?
Bekar anneciğim de niye sordun?
Maşallah. Melek gibi yüzü.
Öyle. Senin aklında bir şey mi var?
Var kızım var. Kadir ediyor. Olma mı?
Yani olmaz gibi be anne. Yani olmaz gibi sanki.
Niye kızım? Nesi var Kadir'imin? Aklı fikri yerinde, eli ayağı düzgün. Helal süt emmiş.
Öyle tabii ki öyle de. Ya ne bileyim Kadir daha böyle uçuk kaçık deli dolu ya. Esra'yı gördün işte aklı başında.
Ben de ondan diyorum ya. Kadir'in böyle onu çekip çevirecek, ona düzen verecek böyle bir kıza ihtiyacı var. Sen nasıl Taner'imi çekip çevirdin? Bu kız da Kadir'imi çekip çevirir kızım.
Allah bilemedim anne ya. Yani Esra nasıl karşılar hep? Bir de kız öğretmen. Kadir'in iş meselesi var.
Sen onu dert etme. O Taner'in yanında kalan. Mucit oldu say.
Bak, sen bu işe bir el atarsan bu iş olur. Vallahi olur. Ha? Yuva kurmanın hayrı büyüktür kızım. Kadir'im de bir yuva sahibi olsun. Hele iki gelinim de öğretmen olursa benim sırtım artık yere gelmez. Ha? Ne diyorsun?
Ha ne diyorsun?
Ne diyeceğim kardeşim? Olmaz diyorum, olmaz.
Ya neden öyle diyorsun dondurmacı ya? Neden ya? Bak sen de tek başınasın. Senin de bana ihtiyacın var. Hem bak bütün kasabayı dolaştım. Bu tezgahtan daha uygun bir yer yok ya benim için çalışmak için. Bir dakika ya. Yoksa seni tehdit mi ediyorlar ya benimle çalışma diye? Ha? Eğer öyleyse söyle bak ben korurum seni.
Kim tehdit edecekmiş beni kardeşim? İngiltere'de ben kaç sene bodyguardlık yaptım. Senin haberin var mı?
<laughs> Dondurmacı, dondurmacı. Bu saçma hayallerine kimseyi inandıramazsın. Başta da beni. Hadi bak müsaade et, çalışayım şurada. Hadi kurban olayım ya, hadi ya.
La kardeşim bir git başımdan, zaten hava sıcak, bir de seninle uğraşmayalım ya.
Selamünaleyküm. Bir top dondurma verir misin?
Aleykümselam. Ha abi buyur.
Hey, hey yavrum hey. Bu da dondurma diye bunu veriyor. Aha, hadi bakayım.
Buyur abim.
Kolay gelsin.
Sağ ol, afiyet olsun.
Olmadı, bu iş böyle olmaz. Biz bu işi eski usullerle çözeceğiz. Ver ulan şunu bana.
Ne eskisi ne yenisi kardeşim. Bırak sopamı ya.
Ver! Dondurmadan anlarım. Küçükken iki arabanın peşinden koştum. Bir tanesi sivrisinek ilacı arabası, diğeri de dondurmacının arabası. İyi dondurma keçi sütünden yapılır. Bende ne var?
Ne var?
Keçinin adı. Ortak yönümüz çok yani. Dondurma her şeyden önce bir ruhtur benim için. Ayrıyetten bileğim kıvraktır ki kimse elimden külahımı alamaz. Gel he de senle ikimiz buranın çehresini değiştirelim dondurmacı. Tek isteğim senden sigorta. Bir de Esra'mla bana günlük üçer toptan 6 top dondurma. He ne diyorsun?
Olmaz diyorum, olmaz.
Ya niye öyle diyorsun dondurmacı ya? Allah aşkına benim bu işte çalışmam lazım. Yoksa Esra'm bana bakmaz.
Bak bir git başıma, bas git, git. Ver sopamı da ver, ver.
Lan dur.
Bırak diyorum. Anam kırdım emektar sopamı, kırdım.
Hay senin sopana da sana da sopan da dandik. Dondurmanın sütüne de su katmışsın zaten. Sana yazıklar olsun be.
Ulan geberteceğim ulan seni. Yakalayın, tutun şunu, tutun, parasını ödemedi, yakalayın.
Ulan, ulan vicdansız. Dondurmacı iki top dondurma için adam bu kadar kovalanır mı ya?
Esra, sana çarpmamak için zamanı durdurdum.
Yok, sadece kendini iyi durdurdun. Tebrikler.
He, doğru. Pardon. Ama senin kılına zarar gelmesin diye ömrüm boyunca eğik durabilirim. Böyle pizza kulesi gibi. Ha Esra, sen şimdi zannediyorsun ki bizim bu karşılaşmamızı da ben ayarladım değil mi? Ben seni takip ediyorum zannediyorsun yine. Ya aha bak şu dondurma gibi iki gözüm önüme aksın, ben öyle bir şey yapmıyorum ya. Ama sana inandıramıyorum ki Esra. Ben biliyorum sen yine böyle gözlerini ayırarak Kadir, Kadir diye bağıracaksın bana, biliyorum. Kusura bakma, senin de gününü böyle berbat ettim. Hadi saygılar.
Kadir.
Esra. Sen bana adımla seslendin Esra.
Çıkmışsın dışarı. Geçmiş olsun.
He çıktım. He. Yani bir haksızlık durumu vardı, gir çık yaptık. Oluyor bizim dünyamızda böyle şeyler.
İyi, sevindim. Geçmiş olsun tekrardan. Hadi iyi günler.
İyi günler Esra. Allah'ım ya, bana iki kere geçmiş olsun dedi. Bugün şimdi burada geçmiş olsun diyen yarın bir gün nikah masasında üç kez evet, evet, evet diye haykırır.